Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdikleriniz ile birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz dün akşam yarışları, Elazığ at yarışları analizlerimi veremedim. Dün doktor randevum vardı. Bu yüzden analizlerimi veremedim. Kısa bir not düşmek istiyorum. Dün Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi'ne gittim. Bir tomografi, bir kan sonucum vardı. Onun sonuçlarını gösterebilmek adına doktoruma, e, gittim ve doktorum, e, bronkoskopi istedi. Yani ağzımdan burnumdan kamera sokacaklar. Akciğerleri inceleyecekler. Esasında akciğerlerde, tomografide ya da röntgende bir şey görülmese de akciğerlerimde büyük bir hasar olduğunu söyledi doktor. Bunun sebebi araştırılıyor ve lenfler çok şişmiş. Lenfler de vücudu koruma mekanizması. Hani vücutta bir şey olduğu zaman şişiyor arkadaşlar. O yüzden, e, bunu araştırıyorlar. Neden kaynaklanıyor diye. Evet, Eylül'ün on dokuzunda da böyle bir bronkoskopi maceramız olacak. Bakalım girecek miyim, girmeyecek miyim? Bu kararı da o tarihe kadar vereceğim arkadaşlar diyerek ben analizlerime geçeceğim. Bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe günü gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Ankara at yarışları analizimizin ardından Kocaeli akşam yarışları analizlerimle karşınızda olacağım ama öncelikle Ankara gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Ankara'da dokuz koşuluk program var demiştik sevgili yarışseverler. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Esasında burada çok tuttuğum bir safkan var. Sayın Mehmet Gürdal'a ait Banknot temsilcisi üç numaralı North Iron son yarışında Özellikle o sonlarda üçüncülüğe girişinde böyle kaliteli safkan izlenimi verdi. Mesafe bin iki yüzdü. Mesafe istediğini belli etti ve o gün Hakan Yıldız kardeşimiz üzerindeydi. Bugün mesafe yüz metre uzadı ve Hakan Yıldız kardeşimiz yine üzerinde bu safkanın. Ben <clears throat> bana göre bu yarışı da kazanması lazım. Öncelikle şansı bu isme vereceğim. Yine altılı Ganyan'ın ilk ayağında dokuz numaralı White Storm. Biraz aksiyon bozukluğu yaşamasına rağmen hayatının ilk yarışında ben bu safkanın eşkalini, yapısını, kalitesini çok beğendim. Bir Grey Storm temsilcisi bugün Akın Sözen idaresinde piste çıkacak. Özellikle galoplarında çok beğenimi kazandı. Bugün üç numaralı North Iron'ın kötü koşması durumunda ilk devreye girmesini beklediğim isimdir. Yine Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak altı numaralı Solido Hermanos isimli safkan da yine form durumunu beğendiğim safkanlar arasında sevgili yarışseverler diyerek ben altılı ganyanın ikinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak Grup üç yarışı Mehmet Ali Kiper adına düzenlenmiş. iki yüz yetmiş bin lira değerinde bir koşu sevgili yarışseverler. Ben burada yine kalitesine güvendiğim, çok değişik koşan, böyle kafası öne doğru koşan çok değişik bir safkan dokuz numaralı Berke'nin kızı. Bu yarışında yine hayatında beş yarış koştu ve beş yarışta Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıktı. Bu yarışta da Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. dokuz numaralı Berke'nin kızı benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim iki numaralı Büyük Dünya. Yine Büyük Dünya biliyorsunuz ilk yarışı haricinde koşmuş olduğu son dört yarışında çim kum ayırmadan kazanabilen bir isim. Bugün Mertcan Çelik idaresinde mutlak suretle altılara yazılmalıdır. Burası bu iki safkanın dışına çıkarsa yine beğenimi kazanan bir isim üç numaralı Cihane Bedel son yarışında dış kulvardan rahat aksiyonlarıyla geldi ve rahat aksiyonlarıyla yarışı kazandı. Bugün özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma üç numaralı Cihane Bedel'i öneririm. Üçüncü şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Her Daim.
Evet, son üç koşusunu ardı ardına kazandı. Bugün İşman Çizik kardeşimiz binecek. Yine beş numaralı her daime de şans veriyorum ve yedi numaralı Katıoğlu da Sayın Mustafa Katı'ya ait bir isim. Akın Sözen İdaresi'nde bomba arayan arkadaşlarıma, geniş oynayan yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın evet üçüncü ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Bu yarışta evet arkadaşlar dişlere mahsus bir, evet yamak iki arkadaşlarımıza mahsus bir koşu sevgili yarışseverler. Burada da beş numaralı Lady Sephora benim ilk şans vereceğim isim olacak. Özellikle sonlardaki aksiyonlarını çok beğendim. Bugün Furkan Çetin idaresinde öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine bir numaralı Çakır'ın Kızı sonlarda çok kontrollü kazandı. Bir önceki yarış uzun mesafede koşmuştu. Son yarışı kısa mesafede kazandı ama özellikle bugün bu safkanın bu rakiplerinin yanında çok farklı koşmasını bekliyorum. Dikkat diyerek ikinci şansı bu safkana vereceğim. Yine sekiz numaralı Venice ve üç numaralı Memento isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim safkanlardır. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı. Burada safkan yarıştan çıktı Komiserler Kurulu kararıyla sevgili yarışseverler. Evet, bu yarışta start alacak olan Sayın Görkem Gedikoğlu'na ait dört numaralı Grand Treasure isimli safkan bugün koşmayacaktır. Ve bu koşuda ilk şansı sizlere son iki koşusunda da banko olarak verdiğim bir numaralı Unchained. Gerçekten kendi temposunu güzel kuruyor. Özellikle Ankara pistini çok sevdi. Son iki koşusunu Ankara'da kazandı. Bugün yine Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Ben bir numaralı Unchained'ı rakiplerinin yanında öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda ya da kötü koşmaması durumunda da sekiz numaralı Vaiz. Özellikle bugün Ankara pistine ilk defa çıkacak olan bir safkan. Evet, hep İzmir'de koştu. Son yarışını sentetik denedi.
Nispeten başarılıydı. Açık grup üç yarışta altıncı geldi. Düz pistte diyelim. Çünkü hep ters pistte koşmuştu. Bana göre bugün sekiz numaralı Vaiz bu koşuda birinciliğin en güçlü adayları arasında bir numaralı Ancainit'a çok sıkı rakip olacak isimdir. Yine beş numaralı Kara Akrep'te bugün Hişman Çizik İdaresi'nde dikkat diyerek üçüncü şanslı isim olarak vereceğim. Yine burası bir sekiz beşin dışına çıkarsa ben yedi numaralı Serin Çocuk ve iki numaralı Gökhan Babam, özellikle kumu seven bir safkan iki numaralı Gökhan Babam sanırsam son koştuğu kum yarışlarını ardı ardına iki kum yarışı kazanmıştı. Bugün yine kum pistte geldi. iki numaralı Gökhan Babam da bugün sürpriz arayan arkadaşlarıma, geniş oynayan arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Grubumuzda her gün bir de ufak altılı analizi paylaşmaktayım arkadaşlar. Yani sahadan gelen oyunu, kendi şablonumu ve ufak altılı analizini iki ya da üç misli şeklinde öneriyorum. Yani yirmi beş lirayla otuz beş otuz sekiz lira arasında bir kupon yapıyorum. Bunu iki üç misli yapabilirsiniz diye de öneride bulunuyorum. Grubumuzda dün özellikle gerçekten çok başarılı, çok güzel e, altılılar yaptık ama e, bir türlü şeytanın bacağını dün kıramadık. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta içerisinde ardı ardına güzel ikramiyeler kazanmıştık. E, dün arkadaşlar ilk ayağı tek geçmiştik İstanbul'da ve bankomuz geldi. Sarrafim geçilmez bankomuzdu ve yüzde yirmi A G F ile bu safkanı banko olarak yazdık. Ama üçüncü ayakta yıkmamıza rağmen Rock Iron'ı yazamadım. Esasında son yarışında yakalamama rağmen, çok beğenmeme rağmen orada bir Şahin Mahmut'a e, bir takıntı yaptım arkadaşlar. Şahin Mahmut da yarım boyla yarışı kaybetti. E, <clears throat> olmadı. Güzel ikramiye verdi. Bugüne bakacağız arkadaşlar. Grubumuzun aylığı yüz elli lira. iki aylık katılım iki yüz elli lira.
WhatsApp grubumuza üç aylık katılım üç yüz lira. Yani üç aylık katılımda grubumuzun aylığı yüz liraya denk geliyor sevgili yarışseverler. Yine altı aylık katılımımız var. altı aylık katılımımız da beş yüz lira. altı aylık katılımda da grubumuzun aylığı seksen üç nokta elli T L'ye geliyor. Grubumuza dahil olmak isteyen, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefondan bana ulaşabilirler diyerek ben Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade altı yarışına geçiyorum. Burada da yine çok beğenimi kazanan safkanlar var. Ardı ardına üç safkan özellikle çok beğenimi kazandı. beş numaralı Girl of Speed hayatın ilk yarışında etkili bir yarış kazandı. Çim'de rahat bir yarış kazandı. O gün Özcan Yıldırım kardeşimiz biniyordu. Bu safkana rakip olarak da altı numaralı Golden Koza koşmuş olduğu iki yarışın ardından çok etkili bir birincilik yaptı. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde dikkat diyerek ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine üç numaralı Jovovic ve dört numaralı Çayka. Evet, Çayka isimli safkanları sırasıyla bu koşuda öneriyorum. Yani burayı da beş altı, üç ve dört şeklinde değerlendirdikten sonra Altılı Ganyan'ın kapanış koşusuna geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı üç yarışını banko bir isme yer vereceğim. Özellikle son yarışında da kazanmasını beklediğim bir safkandı. Sonlarda geldi. Biraz erken yürüdü. Rahat kafayı aldı ve rakibi karşısında bana göre yapabileceği hiçbir şey yoktu. O yarışı Saklı Kız kazandı ve ikinci olan Yaban Arısı, yani bu koşuda koşan iki numaralı Yaban Arısı bugün bu gruptan daha nitelikli, daha kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Bugün usta jokeyi Gökhan Kocakaya idaresinde ben günün banko ismi olarak öneriyorum. Sevgili yarışseverler, sizlerden ricam izlemekte olduğunuz bu kanala abone olmanız, videolarıma like atmanız, yani beğeni atmanız ve aynı zamanda da nokta dahi olsa bir yorum yazmanız kanalımızın büyümesinde katkı olacaktır. Hepinizden kanalımıza destek bekliyorum. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk, hepinize huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.